Edin.
Hediye yok mu?
Yok.
Geçen
Abi kimse getirmemiş.
Pasta da yok, hediye de yok.
geçen bir kekmek bir şey.
<laughs> O Hazal Hanım'a
Pasta üfletmişsiniz. Evet,
O Hazal Hanım
özeldi.
teşekkür
için.
Bir şey söyleyeyim mi?
ederim. Ben yoktum olsun.
Niye bu kadar beklettik biliyor musunuz? Yani daha büyük bir pastayla gelir Barış diye ama hayal kırıklığı, yapacak bir şey yok.
Geçen sefer Barış abi getirmemişler oraya.
Sağlık olsun.
Ben yedim ama bana kısmet oldu.
Evet sen yedin evet.
Ha, Barış yemişti pardon, evet.
Evet.
Hazal Hanım'ın pastasını.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben yoktum ama olsun.
Herkese iyi akşamlar.
Evet.
kırklara hoş geldiniz diyelim Oğuzhan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Girdik evet.
Nasıl geçti? Doğum günü partisini soralım.
İyiydi. Eşimizle dostumuzla böyle küçük kapalı bir ekiple yemeğimizi yedik. Hazal Hanım güzel bir yemek organize etmiş bize. Bana da sürpriz oldu. Çok da güzel oldu. kırk yaşına girdik.
Nasıl sakladık? Nasıl sakladık Hazal Hanım bugünü?
Zor sakladık ya. Ben zaten setteydim. Geldim. Hadi yemeğe gidelim falan. Herkes buradaydı. Öyle geldik yani. Ama an- anladı biraz herhalde. Biraz anladı.
Biraz belli et.
Evet.
Biraz o belli etmemeye çalıştı. Biraz ben anlamamış gibi yapmaya çalıştım ama
<laughs> Ortak noktada
<laughs> Ortayı bulduk, evet.
sonuçta evet, yani bir masayı görünce böyle bir şaşırmış gibi falan yaptım. Güzel oldu.
romantik bir paylaşımla başladınız bugün efendim.
Olsun.
Evet.
Sonrasındaki hediyeyi sormak istiyoruz.
Yani ya biz sürekli birbirimize hediye alıyoruz. Beğendiğimiz her şeyi alıyoruz öyle. Çok belirli bir şey yok aslında, değil mi? Yani.
Oğuzhan Bey, sizin doğum gününüzde pahalı bir hediye aldım ki pahalı bir hediye gelsin demişti.
Evet. Hayır, sen tam bir yalancısın.
<laughs>
Sen gerçek bir riyakarsın.
Ben, ben dinledim o röportajı. Ben dinledim, öyle değil.
Dedim ki hediyenin pahalılığı önemli değil.
Tam tersini söylemiş yani.
Heh, kolum takıldı. Yani kıymetli olması önemli. Bir kalem olur, bir kağıt olur, onlardır dedim. Sen şu an şey yapıyorsun, nifak tohumu serpiyorsun. Pahalı değil.
Aldık aldık. Güzel hediyeler aldık birbirimize.
Birbirimize güzel tatlı hediyeler aldık.
Evet.
Hatta benim şöyle söyleyeyim. Benim çok çocukluğumdan beri sahip olmayı istediğim bir şey vardı. İşte kendime de almamıştım. Unutmuştum. Onu bana aldı. O bir oyun konsoluydu. Ben böyle çok oyun oynayabilen, öyle bir vakti olan biri değilim. Bundan da zamanda ona bahsetmiştim. Ee, o da evet, hatta bugün attığı postta da bir tane fotoğraf var.
Biraz oyun oynamaya karar verdik. Evet.
Ben böyle gözümde V R gözlükleriyle, kulağımda kulaklıkla, ellerimde garip şeylerle falan filan. Böyle garip bir oyun setup'ı aldı. İnşallah ben de kırk yaşından sonra çocukluğumu yaşayıp <laughs> oyun oynamaya başlayacağım sayesinde.
O zaman daha fazla bekletmeyelim sizi.
Bir tanesiniz.
Hadi gidelim.
Diziyi soralım hemen nereye?
Ayağınıza sağlık.
Ha, Hazal Hanım'ın.
Hazal Hanım dizi
Evet.
Dizi dizi devam ediyor işte, çalışıyoruz. Bir az kaldı. <laughs> Yani işte bir ay falan daha bir süre var herhalde. Sonra tatil işte.
Tatil planı yapıldı mı efendim?
Ee, yani yapmadık daha. Tam yapmadık.
Biraz Çeşme gibi duruyor.
Var var biraz ama evet de daha öyle belli bir şey yok.
Onun dışında illa bir yerlerde karşılaşırız yani.
Oğuzhan Bey çok romantik olduğunu biliyoruz yani Çeşme dışında başka bir yer yok mu abi?
Ya konuştuk da daha işte öyle tam planlayamadığımız için işte oyunlar var, onun konserleri var falan.
Evet.
Bakacağız tarihlere göre.
Yazın, yazın onun işi bitecek. Ben çalışmaya başlayacağım. O yüzden tam ne olacak, ne yapacağız? Birlikte bakacağız.
Öyle bir anda gidip geleceğiz herhalde bir yerlere, bilmiyorum.
Varsa önerdiğiniz bir yer düşünürüz yani,
Evet.
Bodrum
<laughs>
gideriz.
abi.
Bodrum'a gel abi.
Böyle indiriminiz falan vardır.
Bodrum abi.
Bir şey olur. Bir tanesini.
Oğuzhan Bey bıyıklar da kesilmiş ama. Onu da soralım.
Kesildi gitsin artık.
Çok oldu ya.
Beğenmediniz mi Hazal Hanım?
Bıyık sana yakışıyor.
Yo, ben beğenmiştim, o yüzden duruyordu da sonra
Yok, teşekkür ederim.
Bozmayalım fotoğraf.
çok çok uzun süre durdu <laughs> artık, o yüzden kesti, evet.
Bayağı bir dayandım. Bıyığa dayanabildiğim kadar dayandım.
Dayandı, evet.
Evet, ayran içemediğim için bıyığımı kestim arkadaşlar. <laughs>
Evet, ben fotoğraf rica edeceğim.
Teşekkür ederiz.
Bu